Fazla söze hacet var mı?
AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kentsel dönüşüm konusunu tekrar gündeme getirerek muhalefetin bu konuda kendilerine engel olduğunu dile getirmişti.
Ne bu ana muhalefet, ne yanındaki yavru muhalefetler, bunlar kentsel dönüşüm değişimden anlamaz.
Peki kentsel dönüşüm denince vatandaş ne anlıyor ve bu konuda neler düşünüyor?
Kentsel dönüşüm denince sağlıklı bir şehir geliyor aklıma. Sağlıklı şehir binaları, insanların ölmemeleri, halkın bilinçlenmesi, bir an önce yapılması gereken şeyler, geç kalınmış şeyler.
Bu zamana kadar zaten geç kalınmış bir şey yani bu. Bu çok önceden başlanması gerekiyordu. Hatta bunu kaç 3-4 yıl önceki depremde söylemişlerdi. Kentsel dönüşüme bir an evvel geçilecek, yapılacak diye. Cumhurbaşkanı da söylemişti zaten. Ama bunlar hiçbiri böyle hiçbir hızla gitmiyor. Yani kaplumbağa hızıyla gidiyor işlemler yani.
İzmir'in kentsel dönüşüm ihtiyacı ile ilgili olarak da çoğunluğun görüşü geç kalındığı yönünde.
Çok fazla kentsele girilmesi gereken binaların olduğunu düşünüyorum. Ama bunda tabii ki vatandaşlarımızın maalesef ödeme güçlüğü. Birçoğu çok istiyor ama çoğu emekli.
Allah korusun öyle bir deprem burada olsa var ya, burada yer yerine oynar. Şuralara çıkıp bak, şu Yeşildere olsun, Gültepe olsun. Buralar 6,5-7 dediği zaman bir tane ev bulamaz.
İzmir çok gecekondu bölgesi zaten. Birçok yer var yıkılacak. Ben Peker Mahallesi'nde oturuyorum. Yani orada 7 şiddetinde bir deprem demek yerle bir oldu demek. Yani kaplumbağa hızıyla gidiyor her şey. Yani bu gidişe yetiştiremezler depreme. Bak şu anda biz dinliyoruz. İzmir de risk altında.
Kentsel dönüşümde yetki kimde olmalı sorusuna ise çoğunluğun görüşü yetkinin yerel yönetimlerde olması gerektiği yönünde.
Bakanlıklarda çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çok sağlıklı olacağını da düşünmüyorum. Belediyede tek başına ne kadar yeterli olur bilemiyorum.
Yerel yönetimlere bırakılmalı tabii ki. Yani biz burada birebir belediye başkanı tanırız. Ha yani şeyde merkezi hükümette ona destek olmalı. Projelerde yardım etmeli, parasal destek olmalı. Bunların hepsine de onlar yardımcı olmalı. Ama bunu bir ranta dönüştürmemeleri lazım.
Devlet ne yaptı? Millet olsa daha hepsini bitirdiği zaman. Hepsi şimdi de bitirmişti.
Belediye de olmalı. Bakanlıklar hayır. Bakanlıklar yiyip içip geziyorlar. Onların bir iş yaptıkları yok. Onlara da güvenmiyorum. Belediye yapacak.
Yani çok söylenecek şey var ama.